Kanka arkadaşlar merhaba. Videoya girememişiz. Çok özür diliyorum ve win almak için yola koyulduk. Kanka sen şey istiyor musun? Abo gel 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 gel, çatışıyorlar.
Şuradan aynen.
Nerede oğlum?
Sağımıza.
Gördüm. Sık onları sen.
Aa gördüm. Öldü bir tanesi Erenay. Ben öldürmedim ama.
Milyon fark ettim. Gel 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 gel. Son iki adam kaldı kanka. Gel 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 gel. Pro bunlar. Pro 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 pro. Sık minigunla.
Yukarıdayım ben. Erenay dur dayan.
Bir yes be.
Arkalayacağım. Helal.
Win.
Oğlum sen yargıda bir dur ya.
Win bro.
Onunu.
Dın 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 dın. Loot'a bak oğlum.
Erenay gel gel çok güzel.
<laughs> Uy. Evet arkadaşlar, çok kısa bir win.
Oğlum sen çok pis yargıda.
Çok kısa bir win oldu. Çok teşekkürler. Bay bay.